Ha, öyle taş taş ilerleyin.
Şey ebe ninem falan. O değil, biz nereye atlayacağız? Atlatmayı unutuyorsunuz her seferinde. Bura kendine gelene kadar şey etmez. Başlama. Kendine gelecek de ondan sonra.
Ananı avradını.
Düştüm bile.
Aydan
Canlı ya- canlı izleyin ya- yayın yayınım.
Düştüm bile düş.
Erkek hemen bildirim geldi amına. Of be.
Ben ben de şu an ekran gelmedi daha. O ne lan? Adamın biri air çekti ama. Çıtır mı? <laughs> Ege ne yazıyorsun lan? Normalde TikTok'tan şey derdim de TikTok ayarı daha yapılmadı birader. Yetişmeyecek. Araba yerine git.
Oğlum sesim çok iyi geliyor lan.
Garip geliyor değil mi?
Yok lan oyundan ben oyundan bok gibi canlı yayından mis.
Allah Allah. Onu da düzeltelim o zaman.
Oyun de.
Unutturma dayı bana onu.
Tamam oyun da. Ne dedi?
Ee, oyundan kötü geliyor. Oyun dışından iyi geliyor ses.
I need a weapon. I need a weapon.
Arabayı çağır. Hadi. Bunu almadan hiçbir yere başlamam. Yürü. Ege hadi.
Ege abi bekle var.
Şuradan gir. O ne lan? Ben de uzay köprüsü var.
Ya zaten amına koyayım.
Niyu. Nereden sıkıyor lan o?
Tepe.
Tepede ne taraf? Merdiven tarafı mı ön taraf mı?
Merdiven tepe işte. Oradan merdiven çıkıyor. Geliyor.
Nereden olduğunu bilmediğim için değişik şey diyor. Burada yok adam. Gel şuradan gir.
İçeride galiba.
Bu tarafta gir. Gel. Bastı alayım.
Sen de bir daha var. Beni bitirmesin. Biriniz bana gel. Gel bana.
Ege çek onu.
Kit var mı?
Var var var.
At kit. Şöyle al. Oğlum bu ne? Bir kişi mi? Daha mı? Bir kişi var. O nerede acaba?
Tutmuş bu doğrusu.
Sıkamadım nedense.
Yukarıda.
Yukarıda değil, aşağıda.
Gördüm ben yukarı.
Oha, ben ona vurdum, o bana vurdu.
Nerede?
Ama ben de hasar bug'ı verdi nedense.
Ya hayatım.
Göbel pompalı oynuyor, başka hiçbir şey. Nova'ya gideceğim.
Ya adam oldu hepimiz ya.
Pompalı oynuyor.
Oğlum pomp ben ona vurdum, o bana vurdu nasılsa. Nova'ya gel. Nova'ya gidiyorum.
Evet.
Dayı dönüştürücüyü buradan çekmen çok kötü oldu lan. Bir iş hissettiriyor şu an bana.
Kaç kişi var orada?
Göremiyorum, bug'a girdi.
Telefondan bakmak lazım ya. Tek Ege mi var?
Bilmiyorum.
Canlı yayından çıktım. Kanka YouTube'dan açarsan kimse gelmez. Takipçim yok. TikTok'tan en azından hani keşfete falan düşerse YouTube'da düşmez çünkü.
Birader TikTok'ta TikTok'ta ayarlı değil işte daha.
TikTok şey anahtar istiyor. Ona
Sizin altyapı geldi mi?
Altyapı daha gelmedi. Bir daha şey bizim binadakiler de dilekçe verdi. Altyapı gelse şükredeceğim.
Ya bu kuponu vermiyor artık ya.
Benim kuponla işim kalmadı vallahi birader.
Bana bir on kupon lazım. Ben, bende on tane var, bir on daha lazım. Bak kupon vermiyor size. Gözüküyor mu kupon var diye?
yok.
Geçecek.
iki yüz sekiz geldi.
Nasıl bir şey vermiyor. Asıl burada kayıt yapalım. Kayıtları bir kayıtları yapalım.
Ben de diyorum ki yayın yapmadan sadece kayıt yapsak, güzel bir vuruş çıkarsak, TikTok atsak daha karlı değil mi? Daha karlı değil mi?
Onu yapak, bir de
Adam atladı.
bir de şey yapak. Ee, şeye atak YouTube'a.
Onu vurdum Ege. Nereye git diyorum lan? Nereye? Neredesin? Daha demin ses veriyordu bak. Ananı avradını. Çıkmaya basamadım.
This ends now, Megatron.
Oğlum bu kıyafet fişeği niye bu kadar çok veriyor ya?
Prime still breathes. How tedious.
Bir tane vardı lan.
M dört çıksın ya şu drop'un içinden. M dört almak istiyorum. Düş babuş düş. Ne arkadaş, M yedi çıktı. Bundan M dört. Ama alamadım. Neden? Şu adamlara ben oynayacağım galiba. Oynayayım ya. Ege gel benimle babuş.
Geliyor. M dört var burada.
I got supplies.
M dört var.
Bekle var.
Adamlar şu an göstermiyor.
altı x veya sekiz x lazım.
I need a weapon.
Oğlum pompalı oynasan ne yazar?
Evde var galiba.
Hangi ev?
Galiba.
Marked an open door.
Bu evde olabilir zaten. O evden şüpheliyim.
Kaykayla biri giderken gördüm.
Pusuyor olabilir. Gel benimle. Yok gözüken.
Neyse o zaman.
Her, her yerde şey var ya.
Ya yeter.
Öyle oğlum o zaman yayın
Havaya hava bir şey çıkıyor ya. Hı, kaçmış oraya.
Ha gittim ben.
İyi git. Şunların birinden kaykay çık. Çık. Bunlardan kaykay çıkıyor muydu la?
Ben de buldum.
Yelek buldum. altı x buldum. Dayalıyor mu orayı?
Ya bu bana niye vermiyor ya bu?
Şu gelen drop'a bakacağım ya.
Their vehicle is smoking!
Anne sus.
Sesiniz de çıkmıyor. Ha, yine şeyler oynuyor, yayın çok oluyor. Ha?
Yayın açık.
Hı.
Hadi drop. Ya bu ne ya? M H veriyor ya.
Raşlama raşlama.
Nerede o?
Araba. Tek tek gel.
Ben önümde birini gördüm gibi oldum da.
Anası.
Buraya gel abi. Bagili vardı.
Yok.
Ezdi geçti şerefsiz arabayı.
Nerede olduğunu biliyorsunuz mu? Kaçtı mı yoksa?
Tepeden biri sıkıyordu.
Abi önümüzde var.
Var orada var.
Bo- bombayı yiyebiliriz.
Tam olarak nerede?
Önümüzde. Enes, Enes. Enes. Enes kaldırmadan kaldırsana beni.
Geri dönüyorum.
He he loot da az kalır. Bak.
Ege sömürgenlik.
M dört, M dört.
Abi e, em, sprey atmak için aldım.
Arabası orada. Buggy ile bir iş etti lan.
Orada Enes.
Yanımda. Geçecek. Motor varmış ya lan burada.
Hadi Uğur, hadi hadi.
I'm recalling a teammate.
Çağırıyor.
Dört lazım olur ya.
Ben de gidiyorum. Araba gitti.
Gel abi, bunda M dört var.
Araba köprüden araba geçiyor.
Ne yapıyorsun bak ya.
İşte gitti bile.
Abi M dört var bunda.
I got supplies.
M dört var harbi bunda. Dipçi falan da var.
Oo. Yok yok. Bomba.
Marked an enemy's death crate.
Arabası da patlamıyor. Bende kaykay yok ya. Oğlum bot maçına mı düştük diyeceğim. Anlamadım.
Arkada yok bende.
Biri kaykayla kaçtı bu arada.
Arkada
Benim niye spreyim böyle gitti la?
Ay beni iyi vurdu, beni iyi vurdu.
Osman, Osman. Osman burada. Kaykayımın süresi bitmesi lazım. O sırada, o sırada bir cam.
Bot geldi.
Adam geldi.
Bot geldi.
Gittim abi.
Awesome.
Suat'ın sıkıyorum, Suat'ın sıkıyor.
Nereden sıktığını ah bir görsem.
Ya şu tepede ya.
Watch out!
A M R'li arabayla gitti ama.
Şurada sıkan da var. Şurada.
Ben kaldırmaya geçeceğim.
Geç geç dayı, kaldırmaya geç. Ben de kaldırmaya geçiyorum. Kaykayın var mı? Hızlı bak, dikkat et.
Kaldırmada
Adamlarını çağırdı bunlar.
Aldım arabayla.
baygın verdim bir tane. Yok onun. B S'si var.
Tek tek. Ya bitirecek hala.
Çok iyi.
Bitirmeye uğraşıyor.
Awesome.
Bitirmeye uğraşıyor.
Bitirmeye uğraşıyor da bitiremez işte. Kaldırman yok ya, ondan şey diyor.
Bitirmeye uğraşıyor. Gerek yok da kask yok. Kaska vuruyor sen, kaska vuruyor. Kaskayı. Kaskın geldi, kaska vuruyor.
İki dakika beklesenize ben bir tuvalete gideyim. Çok fena tuvaletim geldi.
Tamam. Ömrüm yolundan geçecek zaman.
Ya niye hala kaskı var lan kalıyor.
Ben de şunu atayım ya.
Kit var mı sana fazla?
Bende bir tane var oğlum, başka yok.
Aldım. İki kit vardı, üçüncü ikisi de yok.
Belki de vardır.
Böyle aldı gitti.
Ben şu ya canlı yayını kapatıp yeniden mi açsam acaba? Bak girdi ya.
Kayıt devam ediyor mu hatta?
Yok, kayıt kapalı.
Niye açmadı?
Ne bileyim. Unuttum.